Merhaba arkadaşlar, sizlere başlıktan gördüğünüz gibi bu videoda detaylı bir şekilde elimden geldiğince orta ve birazcık daha e, hafif yüksek grafikli ucuz oyunları göstereceğim. Steam kış indirimlerinde böyle bir içerik üretmek geldi aklıma. E, umarım bu liste hepinizin işine yarar. Bu çok öznel bir liste. Benim hoşuma giden ve e, hazırlamakta e, özen gösterdiğim bir liste diyebilirim. Umarım aranı, arasından birkaç tane oyun hoşunuza girer ve e, satın alma imkanı bulursunuz. E, hemen listemize geçelim. İlk oyunumuz BioShock Infinite. BioShock Infinite bildiğiniz gibi e, çok böyle detaylı bilim kurgu fantastik bir evrene sahip bir oyun. E, detayları, mekanikleri, sanat tasarımı oldukça güzel ve tat verici e, türde bir oyun diyebilirim. O yüzden e, on iki liraya düşmüş bu oyunu havada kapabilirsiniz diye düşünüyorum. Dead Island Definitive Collection, e, şöyle bir güzelliği var Dead Island'ın. Dead Island çıktığı dönemden beri hala da Zombie Survival'ların lider konumunda olabilir. Hani birkaç kişiyle paylaşıyor liderliği. Hatta yakın zamanda yeni bir oyunu çıkacak. Yeni oyunu çıkmadan eski oyununu uygun fiyata almak bence güzel bir fırsat diyebilirim. Doom e, iki bin on beş yılında çıkmış çok tatlı bir oyun diyebilirim. E, bir Doom serisini bilenler vardır zaten. Çok böyle clusterfuck bir oyundur. Hani her şey çok fazla patlıyordur ve çok fazla silah vardır. Çok fazla kan vesaire, ölüm, her şey vardır. Ondan kaynaklı e, Doom'un son oyunu olan, daha doğrusu son oyun değil mi de iki bin on beş, iki bin on beş yılında çıkmış bu oyunun e, benim önerim alın. Çünkü olabildiğince salt aksiyon içeriyor. Aksiyondan kastım da bildiğiniz sadece vur kır parçala. Dragon Ball FighterZ. Ee, anime türünde oyunlardan birisi, hatta Dragon Ball animesine dair, dair en iyi e, oyunlardan, oyun örneklerinden birisi Attack on Titan, yanlış hatırlamıyorsam bir farklı bir örneğiydi. Fakat Dragon Ball FighterZ e, en azından fiyat performans olarak çok tatlı bir oyun diyebilirim. Özellikle grafik ve mekanik açısından. Dying Light e, bence Left four Dead'in bir farklı, hatta üst segmenti diyebilirim. Tabi Left four Dead kadar e, sükse yarattı mı bilmiyorum piyasa halini ama Left four Dead on bir yıl sonra bile e, e, lansman yaptıracak kadar sükse yaratmıştı. Fakat Dying Light'ta ikinci oyunu çıksın diye tüm, tüm oyun dünyasının yalvardığı bir oyunu bu. Ve sektörü daima domine etmiş bir oyun. E, Zombie Survival sevenler için de güzel bir indirime gelmiş diyebilirim.
Final Fantasy'nin bu e, oyunu, bu seri, serinin bu oyunu daha doğrusu e, eski olmasına rağmen ucuz bir fiyata satılıyor ve uygun bir şekilde alıp keyifli vakitler geçirebilirsiniz. R P G türünün güzel örneklerinden birisi Final Fantasy serisi. Bence hiç zaman kaybetmeden alın. Zaten beğenmezseniz, size hitap etmezse şayet iki saat ya da üç saat civarı oynarsanız sonrasında geri iade edip paranızı geri alabilirsiniz. Bu da güzel bir şey.
Finely tuned. The game
Max Payne üç, e, Max Payne serisinin en güzel, en kaliteli oyunlarından birisidir. E, gerek e, verdiği hissiyat, gerekse hikayesiyle birlikte oynanış hissiyatıyla, vuruş hissiyatıyla, mekaniğiyle, işte ne bileyim grafiğiyle vesaire her türlü kusursuz bir oyun diyebilirim. Kolay bir şekilde alınabilir bir fiyat bence.
all work together so Max can twist and turn fluidly and realistically, ensuring the target is always in Max's sights.
Bir sonraki oyunumuz Call of Duty Ghost. E, çıktığı dönemde çok fazla sükse yaratmasıyla, e, oyun dünyasını domine etmesiyle bilinen bir oyun ve hatta oyun serisi diyebilirim. Uygun bir fiyata düşmüş. Bence bunu da alabileceğiniz düzeyde e, fiyatlandırıldığını düşünüyorum. F P S türünün en iyi, en önemli, en iyi örneklerinden birisidir Call of Duty serisi. E, umarım işinize yarayacak düzeyde bir indirimi vardır. Bir sonraki oyunumuz Sea of Thieves. E, bir gemicilik, korsancılık oyunu diyebilirim aslında. Cılık cılıklı e, kelimeler kullanmayı sevmem fakat oynanış açısından gayet de keyif verici ve arkadaşlarınızla uzun vakitler geçirebileceğiniz türde bir oyun olduğunu düşünüyorum. E, fiyatı da gayet uygun ve makul, alabileceğinizi düşünüyorum. Rainbow Six Siege e, biliyorsunuz çıktığı dönemden beri C S ile karşılaştırmaları olsun, farklı F P S oyunlarıyla işte C O D'un Warzone vesaire gibi e, oyunlarıyla da olsun çok fazla karşılaştırılıyor. Fakat niş bir kitlesi olduğu için, oynanış yapısı da çoğu oyundan farklı olduğu için vurdulu kırdılı fakat bayağı ciddi bir polisiye ya da e, bir operasyon oyunu istiyorsanız Rainbow Six Siege arkadaşlarınızla uzun vakitler geçirebileceğiniz çok tatlı bir F P S oyunu. Sleeping Dogs Definitive Edition. Sleeping Dogs serisinin biliyorsunuz e, seride demek istemiyorum daha doğrusu çünkü devamı gelen bir oyun serisi olmadı. E, Watch Dogs gibi bir <laughs> devam olur diye düşündüm. İçinde köpekler var diye ama e, Sleeping Dogs kaldı olduğu yerde fakat çıktığı dönemde de çok fazla etki yarattığını düşünüyorum. G T A tarzı işte o tarz oyunlardan e, keyif alan insanlar için önerilebilir bir oyun.
Previously released on consoles, including all the stories, missions, moves, Weapons and vehicles.
Stranded Deep, şöyle bir güzelliği var Stranded Deep'in. The Forest'ı biliyorsunuz, uçak düşüyor ve bir adada buluyorsunuz kendinizi. Tam tersini düşünün. Uçak düşüyor ve bir ada yerine bir denizde buluyorsunuz kendinizi. Bir ada survival yerine sadece deniz üzerinde bir survival yaşıyorsunuz. Survival hayat yaşıyorsunuz. Onun tabi imkanları, onun zorlukları ve onun e, hikayesi çok daha farklı. Alınabilir tatlı bir oyun diyebilirim.
Only follow his
The Witcher üç Wild Hunt. Witcher serisine, Witcher serisine hakim, hikayesine hakim birileri varsa şayet aranızda şöyle bir güzelliği var. Ee, Witcher çok hikayesi bol ve oynam, oynaması aşırı zevkli. Tekrar tekrar bitirebileceğiniz düzeyde bir oyun ve Witcher üç gibi bir oyunun bu kadar ucuzlaması bence havada kapmalık bir oyun. Hatta serisi de şu an topluca indirimde. E, ilk oyunu çok bir şey vaat etmiyor. İkinci oyunu da çok bilmiyorum, nasıl seven var mı bilmiyorum. Seveni vardır elbette. Fakat üçüncü oyunu oldukça üst düzey bir oyun diyebilirim.
Some fight for glory.
Train Simulator Classic. E, isimden anlaşıldığı gibi bir tren simülasyonu oyun. E, ilk çıktığı dönemlerden beri hala da bütün simülasyon oyunları her zaman kendine kitle bulabilir. Çünkü single player'lar özellikle çok keyif verici oluyor. E, Euro Truck Simulator, American Truck Simulator vesaire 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 bir ton örneğini görebilirsiniz. Bu da tren versiyonu diyebilirim. Çok uzun uzadı anlatılabilecek bir şey yok. Fakat e, grafikler açısından zaten yapabildikleri kısıtlı olduğu için benim için benim açımdan bu listede olmayı hak eden bir oyun. Çünkü uygun fiyat. Bu kadar basit. Umuyorum ki liste işinize yarar. Ee, umarım arasından beğendiğiniz birkaç oyun olur ve umuyorum ki keyif alırsınız oynadığınız zaman. Eğer liste işinize yaradıysa, hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.